Zemin basit bir detay.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PUBG Mobile'da Livik oynuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yarın okul var ve ben hala video çekiyorum. Saat kaç?
Toplayıp toplayıp masaya koy.
Saate 22.00 abi. Artık kaçsa bilmiyorum ama. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Elmas 4 olacağız. Bakın ben Livik attıydım arkadaşlar. Görüyor musunuz abi, şaka gibi. 4 puan sadece arkadaşlar. Sadece 4 puan yeterli. Yani illa birinci olmamıza hiç gerek yok gibi. Bilal, evet, Bilal de oynuyor arkadaşlar. Bu saatte şu an herkes oynuyor oyunda. Biz de video çekiyoruz arkadaşlar. İstiyorsanız hemen de devam edelim. 10 dakika sonra zaten yatacağım. Yoksa sabah 7'de uyanamıyorum. Arkadaşlar bu arada yazılılarda nasıl geçti söyleyin. Yorumlarda bekliyorum. En sonki sınavınız kaçtı? Söyleyin.
I won my last match.
Benimki 95 miydi 100 müydü? O aralar.
Awesome.
Ya 97 ya 95. Evet. Arkadaşlar önceki maçta şöyle dürbünü açtım. Şuradan adamı M24 ile vurdum.
Good luck, mates.
Keşke videoda olsaydı.
Good luck, mates.
Gözükmedi ama kısa shorts gibi atacağım ben arkadaşlar onun videosunu. Hatta şu an o video yayınlanırken ben başka bir video çekiyorum. Yani tablet kafayı sıyırdı o anlamda. Bak tam başlamak üzereyken atlayacağım. Atla. <laughs> Çok mantıksız. Digor. Evet, kostümler yakıyor. Arkadaşlar biz hemen şuradan şöyle gittiysek Crop Croops'a atlayalım. Crop Cruise. Capcars. Aman neyse ne artık. Takipten çıktık hemen. Burada bir sürü adam boşaldı. Bu aralarda da azıcık boşalıyor. Ve şuradan gider. Bu arada arkadaşlar benim PUBG'm kasıyor böyle, yanıma adam geldi. Çok kasıyor falan diyorsanız yer açın. Uygulamalar, gereksiz uygulamalar, videolar, resimler, dosyalar falan varsa silin.
Evet, iyi akşamlar.
Eğer ekran koruyucunuz varsa da onu da çıkartın. Azıcık kullanabilirsiniz. Ekran koruyucusu ama az etkiliyor. Parmak kaydırması falan da yapıyor ekran koruyucu, sıkıntı. Tabi ben de ekran koruyucu kullanıyorum ama şu an hiçbir sıkıntısı yok.
Benim tablet 128 GB olduğu için arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben otomatik toplamayı kapattım. Çantaya da alayım. Tamam, bunlar kalsın. Kitlerin hepsini alacağım. Sesi bir tık kıstım arkadaşlar. Adam mı var şurada? Yok. Mermi var, dur. Şurada. Tamam. Evet, şu yukarıdan AVM imkanı sandıklar yok ha. O kadar şanssızız ki. Lan. Bekle kanka, ben seni alacağım. Az kala adamı ölüyorduk lan. Dürbünsüz deneyek kanka. Abimize de avuk varmış ama.
Yok.
Bu arada aramızda Free Fire oynayan arkadaşlar varsa arkadaşlar.
Sen babası olaydın.
Grafikleri nasıl? Efektleri nasıl söyleyin bakalım.
O anlamda demiyorum ben.
Aa bak. Burası şuradan kocaman.
O anlamda değil ya. Biz bazen adamın esprisini yapıyoruz.
Ha, şöyle tıkanmış.
Alem diyor ki hani babalar biliyor musun?
Şimdi şurayı ilk defa görüyorum. Bu ne lan?
Gülüşüyor.
Oğlum bu ne lan?
Söylüyorlarmış hani diyor. Benim diyor nüfusumda adım diyor Murat abi diyor.
Neyse.
Ona diyor baba diyorum diyor.
Nereye kırıyoruz?
Büyüsün diyor.
Şura mı?
Aynı onun gibi adam.
Nereye kırıyoruz oğlum?
O da aynısı diyor.
Ha şura. Hadi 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 hadi.
Ne yapıyorsun abi?
Sonra şura. M24 M24 M24. Ya abi. İlk M24 istedim. M24.
Abi
Bari adam akıllı dürbün vereydin. Allah belanı versin.
24.
3x'imi de ver. O daha demin otomatik mi topladı?
Ne?
Ekranı hareket ettiremiyorum. Geldi tamam. Lan ne oğlum, ne oluyor? İyi misin dayı? Durduk yere tıklıyor.
Hangi üniversitesi? 9 Eylül. 19 Mayıs.
Şunun yerine pompalı al. Mermisi yok mu? Var. Beleş mermi. Bir yerde daha olacak arkadaşlar. Şunun gibi. Şu arkada olacak diye biliyorum. Şu arkada o da.
Arka tarafta. Bir tane daha var şimdi. O oranın. Bir de şuranın kendisine öz var. Şurada diyebiliyorum. Hı. Bu sefer bunu pompalıyla patlatacağım. Öbürünün... Hı. Tamam. M24. M24. Hadi. Neyse, adam akıllı bir silah verdi bu sefer. Ona şükür. Kaskı bir yenile. Adam kaska sıkmış. XT'mi ver. Bak nedense hep 3x'lerde veriyor dürbünü. İlla ben mi para kasacağım kardeşim, yeter. Tamam şimdi. O zaman beyler biz buradan para kasıyoruz. Çık, mermi kasacağız bir sürü. Burada işimiz çok arkadaşlar. Sırf para için kırıyorum bunu. Dürbün verirse arada alalım da. Biz buradan arkadaşlar
Samsun 19 Mayıs.
Allah ne verdiyse şey yapacağız. Bombamız varsa bomba atak. Daha mantıklı. İçeri. Kaç ha. Hepsini kırıyor bir çırpıda. Şey diyeyim mi aga, bomba da boşa gitti. Aha bomba verdi yine. Bazen PUBG'yi seviyorum ha cidden. Şuradaki parayı niye almamışız biz zeki gibi. Dürbün. Dur mermiyi ver.
Ben
Dürbün 2x. Ay, buna 4x var mıdır? Mermi var Allah'tan ki adamda. Şurada var bir tane. AC yok, gerek yok AC. AC. AC.
19
M416 abi XT daha verdi ama. XT anneni. Dur abi dur.
24 Mayıs.
Seni ben şöyle alırım. 4x var mı sende? Abi bu ne biçim loot, bot musun?
Ben de ona bilen diyor. Veya
Abi bizim topladığı loot'a bak ya, şaka gibi. 55 lira olmuş. Bombamız var.
Lan ben hala
Ama dur bak. Ufak bir delik açalım.
17'nin 20 metresi var. 16 yok mesela.
Birazcık kaçalım biz buradan.
Oradan teklifte saklıyor.
Evet. Oğlum sandık nerede lan? Bazen var ya.
Yok görebildim.
Bazen PUBG neyse söylemeyeyim.
Gidersen 500 tane diyor.
Telif yeriz belki, söylemeyeyim neyse. Bak şurada açık mı ora? Açılmış herhalde. Kırık olduğuna göre açık.
Tamam oldu.
Dürbün. Ya dürbün. Aa, bir dakika. Tam üstten de azıcık para kasarız biz. Hançeri at, elmayı at, sisi at. Bunu atabiliyoruz mu? Yok.
Orada iki kişi
Tam da denk getirmişim ha. Koş. Alan kaç atıyor? Tamam, iyi ki alan az atıyor. Daha üst taraftan da lootlanacaktım ama. Adamlar sıkıyor. Abi uğraşamam seninle, alandayım, dur. İlerle ilerle. İlerle. Zıpla. Dur zıpla. Oy. Alanı geçtik. Hem de uçarak geçtik alanı. Çok çarptım ama. Çok çarptık ama. Adam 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 adam. Ses yapak da buraya gelsin. Ama şurada para var mıdır?
Olamaz ya sen şaka yapma.
Bırakırlar mı? Bırakmazlar. Enayi miler? Kontrolleri ayarlayacağım aga. Bismillah. Kim sıkıyor? Abo Mahmut birazcık iyi sıkıyor. Hızlı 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 hızlı. Şu kiti çok yavaş basıyor ya. Adam bile sabırsızlıktan çıktı yani. Çık kanka. Çık. Kanka bir çıkıyorum bir. Ya ben geliyorum ya. Üf. Duramam ki oradan. Canı az.
Bro basitsin ya. Ne var sende? Oo bak bunda 35 lira var.
Dur hala dur.
Bir şeye yaradı, koş. En yakın market. En yakın market. Meçtine'da var en yakın. Koş. Koş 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 koş.
Geçen ne oldu? Dur bakalım. Ne gidiyor? Ne gidiyor? Ne gidiyor?
Dürbün desen dürbün de yok. 100 liram var. Para yeterse dürbüne de alacağım. Oo dur dur dur.
Tamam, ben
Kanka dur, zaten alanla uğraşacağım. Can hilesi var. Adamda can hilesi var. Seni bayıltayım mı? Hadi acıdım lan, bayıltayım seni. Koş koş alan. Çabuk 39. 38 37. Abo koş. Uç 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 arkadaşlar. Flash gibi uçmamız lazım. 30 29 28 koş koş koş. Canım da yarım ya, o değil de. Para falan almayacağım, direkt koş. 8x yok, tamam neyse boş ver. Bir 6x hadi, bir 6x daha. Şimdi 3'leri at. 6'ları ver. Mermi. Abi nasıl?
Biraz sonra.
At. Tam 25 mermi var. Şunu da at. 17 TL'yi de at hadi. Şunu da at. Şunu da at. Sen de at. Hayır abi. Alan fazla atıyor beyler. Alan fazla atıyor. Alan fazla atıyor. Sakin sakin sakin. Dur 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 dur. Kitleri alacağım. Alandan kaçalım, kitleri alacağım. Kit. Sargı. Sargıyı da ver.
2 numara ve 4 numara. Araba alın gelin.
Az da oyun sesi aynı.
Araba alın bana. Beni takip edin, ben
Yüzü ver.
O sesi yaparken adam o dediği
polisi.
Hadi lan.
dinler.
Yetiş.
O bas sesi yaparken evet daha
Yetişirsin. Koş. Abi koş koş ya. Sargı da yok, o değil de. İki kit var sadece. Alan da hızlı. Yetişir miyiz o? Hadi. Vay anana. 11 kişi kaldı lan sadece.
Koray Baba son
Bir kişi kaldı. Hadi. Hadi lan. Hadi öldürün şunu abi. Neyse çık. 5. olduk. Ve elmas 4 arkadaşlar. Artı 14 alarak elmas 4 olduk. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu tarz videoların da devamının gelmesini istiyorsanız kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.